Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte trendlerde olan batuflex Era yedi Capone'un Zigana isimli şarkısını inceleyeceğiz. Hoş geldiniz. Ben ilk defa dinliyorum. Bakalım.
Semtime senler bilirler, eğer götleri yerse gelirler. Soylu narko beatler bomba, ben hiç boş yere delirmem. T L sterlin euro dolar, Batu para yapar tıpkı Lamine Yamal. Salakta geziyor manitalar, hepsi adımı görüp de takip atar. Ama yok veremem ona beş dakika, doldur bardağı Batu sek atar. Gidenler sikime kadar, ben de silmeye yeterli tek ata.
<laughs>
Kekem tabii ki çekemezler, sen yapacaksın hepsi konuşacak. Onlar TikTok atacak, ben de hepsini karım yapacağım. Sarılır görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah.
Çok iyi ya.
Görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana,
Ya bakın size bir şey söyleyeyim mi? Mesela bu insanlara laf ediyorlar. İşte ya nasıl yeni nesil müzikler bu kadar dinleniyor falan. Arkadaşlar şarkı başladı. Yemin ediyorum şarkıyı açana kadar modum düşüktü. Enerjim yoktu yani videoyu çekmeye belki isteğim bile yoktu. O derece hayatta hani bir, bir düşüş seviyeniz oluyor ya, biz böyle altta oluyorsunuz. Şarkıyı açtım, yükseldim yemin ediyorum ya. Hani bu sahte tepki falan değil. Gayet beat çok güzel. Sözler hani çok ö- güzel olmasına gerek yok. Yani sözlerde anlam aramanıza gerek yok çünkü size adam öyle bir şey vaat etmiyor. Mesela gidin sözlerde anlam arayın. Emre Fel dinle abi. Ben çok beğendim. Yani gerçekten bu yeni nesile karşı olan bir bazı kitle var. Anlamıyorum. Çok hareketli ve çok güzel bir şarkı. Enerjimi yükseltti ya. Çok beğendim. Çok güzel.
patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah.
Alles gut, çatala şut, biz varsak toplar onlar armut. İltica suç orta Frankfurt tüm işlerim oldu tabut.
Era yedi Capone.
İbni şarmut o attım I G'ye post beş yıldız kop sera yedi running. Keleş from Usame Bin Laden, yok istirahatim bahset paradan. Sıyırdım emaneti, sıyırılı paradan, affet yaradan. Beddua aldım çok anadan, belki pişmanım ama durmuyor iştahım. Çetenin başı benim, kırk beş kişiye yaptım iştahım.
Sarılır, sarılır görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah. Görebileceğin en kalın sigara. Silah zigana, patlar olaylar değişir bir anda. Sakla emaneti değiştir yallah.
Çok iyi. Bak şu geçişler falan. Ben çok beğendim ya.
Çok beğendim. Vallahi çok beğendim arkadaşlar. Yani bu yeni nesile, böyle laf eden kitleye tokat gibi bir şarkı. Çok beğendim. Bir de bu şarkıların tutma sebebi de çok ortada yani. Böyle çok hareketli ve güzel bir beatleri var. Vallahi çok beğendim. Çok hoşuma gitti ya. Hani siz de eğer videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı unutmayın. Benimle ilgili fikirlerinizi, şarkıyla alakalı fikirlerinizi, her şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.